Öldü lan iki kişi.
Kanka 110 110 110 Gekko.
Oğlunu. Kanka ne yapıyorum ben?
Kapı var.
Ultim var.
Bir kapı.
<laughs>
Nice oğlum sana.
Arka olabilir Efe. Ölme bak iki can.
Dur kanka, dur.
Kapandı ultim.
Beyler C oyuncusu, C oyuncusu.
Aynen.
Burası bende.
Efe arkaya bakma, taret var.
Üst gelemez beyler, üst bende.
Geldi.
Burada. Spike'ı sana oğlum.
Tam bende adam, bende adam, bende.
Oğlum.
80 vurdum.
Bizim adamın canı yok.
47.
Vurdum vurdum. Korkma korkma.
Ya süresi yok amına koyayım. Aynen.
Çözdün çözdün. Çözdün, az kaldı az kaldı hadi.
Hadi çözersin.
Hadi çözdün çözdün çözdün, az kaldı. Hadi oğlum, ah be oğlum. Amına koyayım, o ne kanka?
Gel, gel. Kanka yamaca şöyle bir
Side side side.
Ultisi var Harbor'un ha. Ultisi var, dönelim mi?
Sakin sakin sakin. Bekleyin, balığı bekleyin.
Ya, bekle oğlum. Ascent kalemiz oğlum.
Var.
Doran. Nice.
O ne orospu çocuğu. 96 jet.
Market.
Bekle.
Under olabilir.
OP var beyler.
Tamam.
Bekle kanka.
Otur.
Nerede?
Aç.
Drone açıyorum, drone açıyorum.
Nice olur.
Nerede o da?
Orada.
Vandal atsana bana.
Kanka Kronomi'yi alsana, gözünü seveyim lan.
Tatanga al vandalı.
Var mı?
Peki. Oy. Geçti.
Oğlum süre yok.
Nice oğlum, böyle böyle öyle.
Balık iki kere, Loren iki kere.
<laughs>
Gel. Koşun bir yere amına.
Koşun bir yere ne amına koyayım dedi.
Gel sana atayım bir spike'ı, sen kur.
Tamam, orbu da alayım.
Ne amına koyayım.
Burada mıydı? Neredeydi o?
DT smoke
Ananı
Arka main main mid mid mid.
Yürü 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 yürü.
Ya bir ses.
Botu geri çekiyorum.
Kapıyı kapa. Oğlum konuşmak kanka, konuşmaktan ses kasamadım <laughs> ya.
Ha, açığa kur. Gel birlikte oynayak ya Backside'dan.
Oğlum
Ben buraya...
Ha, ne?
Abi.
Nice plant, nice plant.
Aslan bakalım ama tersten amına koyayım.
Kanka fake plant, fake plant.
One way dish, one way dish.
Oraya ben nasıl one way atayım?
Üste at çatıya.
Main'de main'de.
Geliyor adam main'de.
Gözcü yerleştiriliyor.
Vandal aldı ha o yüzden.
Allah Allah.
Pikleme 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 pikleme. Ben bakıyorum oraya.
Kayıkta adam. Lane önü.
Helal.
<laughs> Helal.
Pixie sen çok mu zekisin?
<laughs>
Vandal aldı kanka.
Vandal almış ooo.
<laughs> Bak adam gibi dur. Aa, bak biri burada.
Aha bak burada.
Biri midde.
Tamam. Kanka kal orada.
Bir tane daha var, bak bak şurada var.
Beyler herkes birinin arkasında dursun.
Aha bir de orada.
Herkes birinin arkasında.
Kanka ben Jett'in arkasına gidiyorum.
Ben koyunun.
<laughs> Kanka,
Ben Jett'in arkasındayım.
Net
boşta kim kaldı? Boşta kim kaldı?
<laughs>
<laughs> Amin dedir o.
<laughs>
Oğlum o AFK almayı öldür lan, pingi oynuyor bak.
<laughs> Amına hepimizi vurmasın. Kanka elektrik oynuyor genellikle.
Kanka.
Oynuyor bak.
Hadi bul lan.
Neredesin oğlum?
Abi kanka bıçaklıyor muyuz?
Kanka harbi bunun pingi var.
Dur dur bıçakla bekle. O adam da.
Bunun pingde bir şeyler oluyor kanka.
<laughs> Kanka niye oyundasın?
<laughs>
Kapa lan.
Çık lan oyundan.
Neredesin oğlum?
Gel gel hepinizi bıçaklayacağız gel.
Bekleyin amına koyayım. Bizi mi bekliyor?
<laughs>
Beyler süre biterse adam el...
Nerede lan elini?
Yapacağız, çık çık. Tamam hadi gidelim gidelim, map'ten yapacağız.
Beyler süre biterse adam ele alacak. Adamları vurun, gidin spike kurun.
Hadi oğlum hadi be oğlum, map'ten yapacağız, hadi seri.
Gel gel.
Ya kanka.